İkramiye konusu ne oldu? Kimin engeline takıldı? İkramiye ile ilgili etki analizleri yapılıyordu. Özellikle bu hafta bazı rakamlar ön plana çıkmıştı ve şimdi iki kulis haberi geldi. Teklif edilen bir rakam, bu rakam red mi edildi? Ne kadar teklif edildi? Mehmet Şimşek ne söyledi? Bunun dışında da Ankara kulislerine hakim bir isim Erdal Sağlam'ın yine emekli ikramiyesi ile ilgili verdiği bazı detaylar ve ne zaman gelecek meclise? Bu hafta mı, önümüzdeki hafta mı, neler oluyor? Bu konuyla ilgili yorumlarımı sizlerle paylaşacağım, haberleri sizlerle paylaşacağım. Hoş geldiniz. Bize destek olmak için mutlaka bu videonun alt kısmında bulunan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın ki canlı yayınlarımızı, son dakika haberlerini ve emekliler, ekonomiyle ilgili, gündemle ilgili konuları kaçırmayın. Bildirim zilini mutlaka açınız. Şimdi haberin özetle detayı şu. Çok uzatmadan hızlı bir giriş yapalım. Biliyorsunuz bu hafta bir MYK toplantısı yaptı AK Parti. Bu MYK toplantısında bu ikramiye konusunun ele alınacağı, yani artışın ne kadar olabileceği ile ilgili detaylar konuşulmuştu. O toplantıdan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomi kurmaylarıyla görüşülecek yazılmıştı. Bu Türkiye Gazetesi'nde çıktı ve sonrasındaki süreçte ortaya bazı etki analizi rakamları çıktı. Dün 4.000 lira üzerinden bir rakam, 5.000 lira üzerinden bir rakam olduğu yazılmıştı. Ama biliyoruz ki burada bu bayram ikramiyesindeki tüm senaryolar 3, 4, 5 senaryo neyse, işte 3504, 4505 üzeri neyse bununla ilgili etki analizleri yapılıyor ve bunlar iki taraf arasında bir sürece gidiyor. Çalışma Bakanlığı tabi burada siyasette dahil ve ekonomi yönetimi son sözde Cumhurbaşkanı söylüyor. Şimdi burada öne çıkan konu şu: netleşmiş değil. Yani ekonomi yönetimi bunu böyle istiyor diye bu netleşmiş değil. Bugün Korkusuz Gazetesi yazarı Remzi SEMERCiOĞLU şöyle bir haber yaptı. Dedi ki Çalışma Bakanlığı 4500 lira olsun ikramiye diye bir teklifte bulunuyor. Çıkmasını istiyor, daha doğrusu teklif de değil, yani bu rakam olmalı diye bir çıkmasını istediğini yazmış. Buna Mehmet Şimşek, yani ekonomi yönetimi bunu kabul etmemiş. Bu %50 zam yapılsın önerisi Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in itirazıyla kabul edilmemiş. Yani şöyle olmuyor. Hani Çalışma Bakanlığı bunu istiyor, ekonomi yönetimi soruyor şeklinde değil. Çalışma Bakanlığı diyor ki biz burada bir düzenleme yapıyoruz. Düzenlemede de rakam bu diye buna da ekonomi yönetimi karşı çıkıyor ve diyor ki bu rakam bu şekilde olmasın. Peki ne olsun? 15.75 uygulansın. O da tam 3500 lira rakamına gelmiyor. Küsuratlı bir rakama geliyor ve bu da şu anda tartışılıyor. Gerçekten yani 500 lira bir artış yapmak bugünün şartlarında birçok kişi tarafından da ciddi anlamda tartışmalara yol açabiliyor. Şimdi peki Cumhurbaşkanı ne diyecek? İlla işte ekonomi yönetimi bunu böyle istiyor diye bu bu şekilde mi olacak? Hayır, bu şekilde olacak anlamına gelmiyor. Ama burada kimin daha baskın olacağı ya da kimin Cumhurbaşkanı'nı ikna edeceği ön plana çıkıyor değerli izleyenler. Özellikle yılbaşında, ondan önceki süreçte enflasyon üzerinde bir artışın olmaması emeklileri oldukça kızdırmakla birlikte iyice koparma noktasına getirmişti. Özellikle kararsız seçmende bekleyen emekli kitlesinden bahsediyoruz. Şimdi burada Cumhurbaşkanı'nın önüne gidecek olan bu rakamları görüyoruz. Ya da şu mu oluyor? Klişe senaryo, işte ekonomi yönetimi 3,5 istedi. Daha önce de bunlarla ilgili konuşuyorduk. İşte Çalışma Bakanlığı 4 istedi. İşte orta yolu bulalım. 4, Çalışma Bakanlığı 4,5 istedi. İşte orta yolu Cumhurbaşkanı buldu. 4 yaptı şeklinde mi? Valla bu en sonki dönemde olmadı. Yani sadece en düşük emekli aylığını enflasyon oranında artış yaptılar, arttırdılar. Başka bir süreçte oluşmadı. Şimdi Erdal Sağlam, Sözcü Gazetesi yazarı Erdal Sağlam'ın, o da diyor ki geçen gün maliyetleri çıkarmışlardı. 4.000 lira olursa ne olur, 5.000 lira ne olur diye bunu aktarıyor. Büyük ihtimalle bütçe imkanları diyecekler. Yüksek olursa bütçe açıkları büyüyecek diyecekler. 500 liralık bir anlayışla yetinebilirler diyor. Çünkü anlayış böyle bir anlayış diyor ve bir şeye de dikkat çekiyor. Şimdi biliyorsunuz bugün faiz indirimi oldu ve bu dolar kuru faiz indirimi meselesi çok tartışılıyor ekonomistler arasında, işte patronlar arasında vesaire, ihracatçılar arasında. Bakın detaylı bir bilgiyi aktarıyor. Diyor ki İhracatçılar Birliği Başkanı oturmuş, asgari ücret ne kadar yüksek zam yaptık, biz bu yüzden ihracat yapamıyoruz diye açıklama yapıyor diyor Erdal Sağlam. Çok açık söyleyemeseler de bu ihracatçılar kur artışı da istiyor. Çünkü oradan hani para kazanacaklar, kur düşük, enflasyonun altında kalıyor vesaire diye. O yüzden burada faizin işte o noktada inmesiyle ilgili bazı aslında talepler olduğunu da ifade ediyor. Ve şunu ekliyor, diyor ki enflasyon neden hızlı indirilmedi? Aslında sorunu buraya getiren kim? Aynı ihracatçının mantığı oldu. Şimdi aynı noktaya tekrar dönüyoruz. O zaman biz niye yoksullaştırdık bu halkı? Niye bu eziyet ediyoruz emeklilere diye tepki göstermiş. Evet, maalesef ülkedeki lobiler, yani bunu hep anlatıyoruz işte faiz lobisi ya bunun dışında ihracatçılar, patronlar, başkaları. Bugünkü yayında dikkat ettiyseniz, izlediyseniz promosyon meselesi, yani çoğunluk onlar değiller, çoğunluk tarafta olanlar onlar değiller ama diyorlar ki işte kur artsın, yani kur artsın biz daha çok kazanalım. Hadi onu da geçtik, onlar kendilerince bir hesap yapıyorlar, batmayalım etmeyelim. Bununla ilgili iyi niyetli konuşanlar vardır ama şu nedir? Yani asgari ücreti çok arttırdınız. Yani neye arttırdınız asgari ücreti? 22.104 lira çok artış gibi görülüyormuş. Yani 22.104 lira yapılması onlar tarafından çok görülüyormuş. Yani bu çokmuş. Kaç olacak? 20.000 lira mı olsun? 15.000 lira mı olsun? Yani 17'yi de düşürelim. Onun altına da mı indirelim? Bunu beğenmiyorlarmış. Maalesef süreç böyle oldukça herkesin istediği olsun, kimseyi üzmeyelim mantığına gelindikçe işte Erdal Sağlam dediği gibi de başa dönüyoruz. Peki burada en çok üzülen, Talepleri özellikle seçimden sonra tam anlamıyla unutulan kitle kim? Emekliler. Emekliler düzenli olarak bu süreçte buna maruz bırakılıyorlar ve işte 500 lirayı konuşuyoruz yani 500 lira mı olacak, 1000 lira mı artış olacak diye detaylandırıyoruz. Bakın bugünkü yayında da konuştuğumuz promosyon meselesiyle ilgili birkaç cümle kurayım. Promosyon konusu Şubat'ın başında çok ciddi bir gündemde. Özellikle iktidara yakın yayın organları tarafından da yazılıyordu, ediliyordu, konuşuluyordu. İşte bir toplantı yapılacak, edilecek. Peki sonra ne oldu? Sonra neden promosyon meselesi bir anlamda gündemden çıktı? Bunu ayrı bir video olarak anlatacağım. Bir sürecin netleşmesini bekliyorum ama birkaç cümle kullanayım. Acaba şunu mu düşündü? Bankalar dedi ki ya burada şimdi bir anlaşma imzalarsınız. 12 bin lirada duruyor. Bunu 24'e çıkarırız. Bizim rakamlarımız zaten 20-30 arası gidip geliyor. 30'da yok da 20-25 arası gidip geliyor. Bunu hiç bozmayın. Biz bunları arttırmak zorunda kalırız diye bir teklifte mi bulundular? Bankaların bir talebi mi oldu? Ya da burada devletin kasasından 1 lira çıkmayacak olmasına rağmen hani bankalardan çıkacak tamamen. Ya bir anda biz şimdi anlaşma yaparız, 12-24'e çıkarırız. Bu da enflasyona sebep olur diye mi düşündüler? Gerçekten böyle düşünülüyorsa yazık demek lazım. Çünkü emekli ek bir zamın yapılmamasını bütçe imkanları olarak açıklıyorlar. Program uyguluyoruz, onun dışına çıkmayalım diye açıklıyorlar. Banka meselesindeki size bir zarar yok. 1 lira cebinizden para çıkmayacak. Burada da enflasyon artar diye mi düşünüyorlar? Bilemiyorum. Diğer yandan bankaya o kadar insan gidiyor, kredi çekiyor. Kredi kartı borçlarını ödemeye çalışıyorlar. Bunlarla ilgili kimse maalesef cevap vermiyor. Umuyorum ki öyle değildir. Umuyorum ki bu toplantı yapılır. Promosyon toplantısı yapılır. Oradaki rakam yükseltilir. Yani burada 1000 lira olsa, 2000, 3000 lira, 5000 lira olsa şu anda birçok kişinin gerçekten borcu harcı var. Zorluk yaşıyor. Bir etkisi olacaktır. Bunu da kısaca bir eklemek istedim. Yine ayrı bir videoda anlatacağım. <clears throat> Belki önümüzdeki hafta olur. Bu toplantının olup olmayacağının netleşmesini bekliyorum açıkçası. Kıymetli izleyenler, teşekkürler. Çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.